Yani bir erkek çocuğumuz var ama böyle pullu süslü şeylere meraklı. Bunun aynı soruyu kız çocuk için de sormuş olayım. Şimdi erkek çocuk birazcık daha değişik belki cevap verilebilir. Ama kızlarda da bu manada işte bu 4, 5, 6 yaşlarında makyaj yapma isteği, işte farklı farklı giysiler giyinme isteğiyle söz konusu olunca anne babalar nasıl yaklaşsınlar?
O zaman kızdan başlayayım, erkeğe doğru geleyim.
Tamam.
Kadının makyaj yapması, süslenmesi nerede helaldir, nerede değildir yetişkin bir hanımefendi için? Helal dairede caizdir, değil mi?
Hı hı. Evet.
Bir kadın eşine süslenebilir, arkadaşlarının yanında işte bir günler yapar, istediği gibi giyinebilir yani haram olan bölgeleri kapattığı sürece.
Haram helal belli. Aynen öyle. Hı hı.
Saçını başını istediği gibi yaptırabilir ki kadınlık latifelerinde de vardır süslenme hali kadının zaten iç dünyasında vardır.
Hı hı.
Şimdi helal olan yerler belli. Kadın nerede Allah-u Teala setretmesini istiyor? Dışarı karşı, değil mi? Dışarı çıkarken diyor süslenip püslenip makyaj yapma. O zaman ben bir kız çocuğumun kendi zaten cinsiyetine dair olan bir latifeyle işte oje sürmek istemesi, süslenmek istemesi yanlış bir şey mi? Bütünüyle bu süslenme halini mi yanlış göreceğim ve engelleyeceğim?
Hı hı.
Yoksa onu helal daireye mi yönlendireceğim? Ben şöyle düşünüyorum. Kendi kızımda da inşallah öyle uygulamayı murad ediyorum. Benim kızım gelmiş olsa ve dese ki anne makyaj yapmak istiyorum senin makyaj malzemelerine ya da işte oje sürmek istiyorum demiş olsa, evde birlikte o sana sürsün, sen de ona sür. Oynayın, kuaförcülük oynayın, arkadaşlarını çağırsın, süslenmiş olsun. Evde bunu yapabilir, değil mi? Dışarı çıkarken de diyeyim ki ben ona, henüz bak ona haram da değildir oysa ki. Daha küçüktür ama büyüklüğün provasını yapmış olmak için.
Hı hı.
Ben çıkartıyorum, dışarı çıkarken bunları çıkartıyorum. Çünkü dışarı çıkarken biz böyle yapmıyoruz, böyle giyiniyoruz dışarıya çıkarken. Ama evde bunu yapabiliriz. Zaten bu duyguları helal dairede tatmin edilen çocuklar illa bunu dışarıda yapayımı da istemiyor. Çünkü küçük çocuklarda kendini dışa beğendirme gibi bir dürtü yok. O ergenlikte olacak o.
Hı hı.
O dürtüler, dışarıda beni beğensin hassasiyeti. Oraya kadar onu oturtmuşsak ergenlikte de inşallah çok sallanmadan geçeceğiz yani. Bizdeki problem şu. Hiç oje sürmesin, eyvah oje istiyor. Yahu küçük bir çocuk diyelim ki heves etti. Arkadaşlarıyla birlikte oturdu, birbirlerine oje sürdüler. Bir de sana bunda ne sıkıntı? Ha şunu diyorsanız o ayrı. Hani kimyasaldır, kimyasaldır.
Hı hı.
Ha o ayrı bir hassasiyet. Ama yanlışlığı açısından, çocuğa yanlış bir şey öğretme açısından görmek ters bir durum.
Ama şunu da yapmayalım. Çocuk bunu talep etmedikçe yapmayalım. Çünkü bazı arkadaşlar da var mesela şöyle diyorlar. Çocuğun hiç böyle bir talebi yok annesinden.
Yok. İçinde kalmasın.
Ha içinde kalmasın.
İçinde yok ki.
İçinde yok ki kalsın. Sana böyle bir taleple gelmiyor ki o. İlla da yapsın bunu ama oje sürmeyen çocuk mu? Hayır, böyle bir şey yok. Yani içinde kalmasın, mini etek giysin. Yahu çocuğun böyle bir talebi yok ki senden.
Hı hı.
Niye bunu zorla yaptırmaya çalışıyorsun? Ama kimi çocuklar, Hazreti Ayşe annemiz de öyleymiş. Fıtraten mesela Hazreti Fatma öyle değilmiş tarif edildiğine göre, Hazreti Ayşe öyleymiş. Daha süslenmeyi, bu tarz şeyleri severmiş.
Hı hı.
Fıtratı, kimi çocuğun fıtratı öyledir. Daha süsleneyim, püsleneyim, rengarenk giyineyim, küpe de takayım, anne kolye de takayım, görür dikkatini çeker hemen. Sever. Kimi de daha sade olmayı sever. Çok süslenmeyi sevmez.
Hı hı.
Çok dış kıyafet onun ilgisini çekmez kimi kız çocuğunda. Onun fıtratı ne istiyorsa ona göre davran. Buradaki fıtratı da, süslenme fıtratını da helal daire içinde nasıl koruyacağını kendin yaşayarak öğren. Bunu bak şu yüzden de söylüyorum. Ben yetişkin bir anne olarak, bir kız çocuğu annesi olarak evde paspal, böyle hiç ne saçını tarıyorsun, başını ya yapıyorsun, hiçbir süslenmen yok. Yani eşine karşı da böyle. Evde o çamaşır sulu eşofmana talip <laughs> vardır ya bir temizlik yaparken giyilen.
Hı hı.
Hep ona hiç kız çocuğun senin bir kadın olarak böyle süslü püslü yapılı güzel halini görmüyor. Ve öyle şey yapıyor. Şimdi o zaman da fıtratı yanlış bir yere yine yönlendirmiş oluyorum.
Hı hı.
Kadınlık latifeleri neyse ona helal dairede yaşamayı öğretmek gerek. Erkek çocuklarına gelecek olursak burada şimdi iki şeyden bahsedilebilir. Ben bu sorudan çıkardığım şeyi söyleyeceğim. Bu duruma göre değişebilen bir şey çünkü. Böyle bir kuaför yakınının olması ve bu işlemleri görüyor olmak, o yakınıyla da arası iyiyse, bir bağı varsa ona o manada özenmiş olmakta bir sıkıntı yok. Çünkü insan bir şeyi görüp o kişiyle de bağı iyidir, öykünebilir yani. Hani bunun erkek olması, kız olması, aman erkek bu niye pullu şeyleri seviyor diye olabilir yani. Bizim Ahmet Eymen'in de mesela anneannesiyle arası çok iyi. Çok oyunları, paylaşımları var. Annemin de en sevdiği renk kırmızı. O yüzden çocuk işte pembeyi seviyorum, kırmızı seviyorum diyerek büyüdü, bu yaşa geldi yani. Aa pembeyi seviyor, pembe kız rengidir, bu bir problemdir diye bakılmaz buna. Anlatabiliyor muyum? Zaten renklere falan da cinsiyet veren de biziz yani. Pembe kız rengidir falan diye bir ayrım çocukta yok zaten. Ama nereden geldiğini görüyorsun. Anneanneyle bağı var, o seviyorum dedi diye o da seviyorum diyor. Bunu görüyorsun.
Hı hı.
Şimdi burada da hani kuaför bir yakın var. Orada süslüyor, ediyor falan. O hal ona sempatik gelmiş olabilir. Bu illaki bir problemdir diye bakılmaz. Ama şu kısmını da söyleyeyim. Bu soru için söylemiyorum. Bunu genel olarak söylüyorum. Erkek çocuklarda özellikle 4-5 yaşta artık cinsel kimliğiyle özdeşleşme ve kabul etme yaşlarında baba hayatın içinde yoksa, yani bak ölmüşse anlamında söylemiyorum, var ama yoksa, Rol model alacağı, paylaşımın içine girdiği bir erkek modeli yoksa çocuklarda, o zaman ne yapabiliyor?
Hı hı.
Kızlarla özdeşim kurabiliyor ve daha feminen davranışlarda bulunabiliyor çocuk. Evet, bu ileride sağlıksız bir şeye de yol açabilir.
Hı hı.
Açmasa da bir boşluk oluşturabilir. Yani burada bileceğiz ki bizim babalar hep ne derler? Ay oğlum olsun o, sırf oğlum olsun demekle olmuyor yani.
Olmuyor. Evet.
Oğlunun hayatında olacaksın. Olacaksın aktif bir şekilde. Çünkü erkek olmayı sana bakıp öğrenecek. Ve bu nedir biliyor musunuz? İleride evliliğe kadar sirayet eden bir şeydir. İlk kadın erkek ilişkisini babasının annesine tavırları üzerinden görüyor.
Hı hı.
Yani düşünebiliyor musun? Ben inanılmaz sorumluluk hissediyorum şimdi mesela kendi oğullarıma karşı. İlk karşı cins ilişkisini benimle kuruyorlar çünkü. Yani ileride eşine nasıl davranacağını babasına bakıyor, babasının annesine tavırlarından görüyor. Karşı cins ne bekler, ne konuda hassastır? İlk anneyle yaşadığı deneyimle ya da kız çocuğuysa babayla yaşadığı deneyimle bunu öğrenmeye başlıyor. Burada oluşturduğumuz algılar gerçekten çok önemli. O yüzden oğullarımız varsa da bu sorudan genellemiş olursak kesinlikle hayatında aktif bir erkek figürüne ihtiyacı olduğunu bilelim.